Oh be! Dünya varmış. Bütün yatak benim kocaman. İster bu tarafa dönerim, ister bu tarafa dönerim. İstersen böyle yaparım. Onu çekerim, bunu atarım. Oh! Oh! Bir de şu halime bak.
Evlat, böyle homur homur homurdanacaksan git aşağıya orada yat. Ya da bahçeye çık. Hava güzel. Uyumaya çalışıyoruz burada.
Affedersin dedeciğim. Allah rahatlık versin.
Cümlemize. Günaydın evlat. Günaydın. Değil mi evlat? Madem erken kalktın bari çayı koysaydın. Evlat, sen gene susma oyununa mı başladın?
Yo. Yo öyle bir duruyorum ya. Bir anlamaya çalışıyorum. Bu dede benim aksakallı dedem olabilir mi diye onu anlamaya çalışıyorum.
Sabah sabah ne saçmalıyorsun sen be evlat ha? Ah, git başımdan git, zaten uykumu alamadım. Babam bir taraftan horlar, öyle çakma sakallı hemür hemür hömür denir. Vallahi ben senin odana taşınacağım gene.
Taşın tabii ya. Taşın. Benim odama taşın ya. Al yatağımı boydan boya. Komple senin olsun yatağım. Aksakallı dedemiz var. Derdimize derman olur mu acaba diye rüyamıza bekliyoruz. Aksakallı dedem yatak peşindeymiş meğer ya. Yatak düşkünü bir insanmışım ben sen dede.
Söylediğin lafa bir bak ha. Duyan da sanki sana hiç yardım etmedik sanacak.
Ettin tabii dedeciğim. Ettin. Etmez olur musun da? En fazla ihtiyaç duyduğum anda yoksun ya. Leyla ile konuştum ben. Onu anlatacağım belki sana.
Ne yaptın, ne yaptın?
Leyla ile konuştum işte.
Nasıl konuştun?
İşte konuştum, öyle konuştum. Bayağı Leyla'yı konuştum ben bayağı. Onu da ya anlatacağım sana, yoksun piyasada. Yani tam konuşmak sayılmaz da. Yani o konuştu daha fazla, ben dinledim de. Kalbini dinledim. Kalbi bana atarken Mecnun dedi. Onu duydum yani. Mecnun deyişini dinledim Leyla'nın.
Evlat, anlamak istemiyorsun değil mi? Bak, o kız Leyla değil, o bir başkası.
Dede inanmıyorsun değil mi? Dede inanmıyorsun değil mi? Aa, aklım almıyor, yemin ederim aklım almıyor. Bunları bana öğreten sensin. Şu an inanmıyorsun bana. Bütün gün evdesin çünkü. Şu evden çıkmıyorsun dede.
Evlat.
Asosyal oldum, böyle bir domestik bir dede oldum başıma ya.
Evlat ağır konuşuyorsun ama bak. Eğer böyle konuşmaya devam edersen ben çeker giderim bu evden. Bundan sonra da aksakallı dedesiz kalırsın.
Ben anladım ama biliyor musun dede? Yemin ediyorum anladım. Ben artık seni de senin öğretilerini de anladım. Ben demek ki kendi kanatlarımla uçabilecek seviyeye gelmişim. Sen dede ne yap biliyor musun? Bana artık balık verme. Sen bana balık tutmayı da öğretme. Ne balığı? Nereden çıktı balık? Balık mı istedim ben senden? Ben kendi başımın çaresine bakarım ya. Hallederim yani. Kendi problemi kendim çözerim.
Evlat,
Aksakallı! Aksakallı nereye?
Gidiyorum Çakma.
Gidiyor musun? Sahile mi gidiyorsun? Ben de götürsene.
Yok yok. Öylesi değil Çakma. Ben artık bu evden ayrılıyorum.
Ayrılıyor musun? Nasıl yani? Ayrı bir ev mi çıkıyorsun? E bunun kirası var, faturaları var. E sen kalkamazsın bunun altından. Ben de geleyim mi seninle?
Al işte. Ben gidiyorum diyorum. O eve çıkmaya çalışan öğrenci muamelesi yapıyor bana. Kime ne anlatıyorum ki?
Ya Aksakallı,
Ne var be adam?
gitme. Bak istersen ben salonda yatarım. Siz İskender'le yukarıda rahat rahat yatarsınız. Hem e bunları da çıkarırım. Ha? Ne dersin?
Yok yok çakma sakallı. Ben gidiyorum çünkü benim bu evde artık işim bitti. Al bakalım saçma sakallı. Bu artık sana emanet. Bizim haylazlara göz kulak ol.
Aksakallı, kendine dikkat et.
Hadi eyvallah.